Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bisiklet bakımı yapacağız. Yani bisikletimizde bayağı sorunlar başladı. Gördüğünüz gibi ön freni sıktığımızda bayağı altta kavruyor. Papuçları yemiş. Yani ön papuç, arka papuç iki tarafta bayağı azalmış et kalınlığı. Arka fren de aynı şekilde, yani bastığımda bayağı altta kavruyor ve geç duruyor. Çoğu zaman da tutmamaya başladı. Bu bakımı hep beraber yapıp bisikleti biraz olsun ayağa kaldırmaya çalışacağız. Zincirimiz de paslanmış vaziyette. Vitesleri değiştirirken bazı viteslerde ses aşırı derecede artmaya başladı. Bunun da önüne geçmek için bakım yapmamız lazım. Tabii ki yine baştan belirttiğim gibi basit bir bakım olacak. Böyle çok önemli değil. Sadece biraz bisikleti ayağa kaldıralım. Amaç o. Bu bakım bizi biraz daha idare edecek. Pas sökücü, pense ve gördüğünüz anahtar takımıyla bisikleti hem paslandan ayıracağım hem de bakımını yapmaya çalışacağım. Biraz da yağ aldım yanıma. Tabii ki yağlamamız da lazım. Başlayalım isterseniz. Pas sökücüyü yani sıkarak vitese, frenlere, tellere, fren mekanizmalarına oradaki pasların sökülmesini umuyorum. Zaten freni sıkıp bıraktığınızda ya da vitesi sıkıp bıraktığınızda, yani vites değiştirdiğinizde bu daha çok nüfus etmeye başlayacak her yere. Bir zarar olacağını düşünmüyorum metale pas sökücünün. Zaten amaç paslarından arındırmak. Bu manada bol bol sıkmaya çalışıyorum. Zaten kolaylıkla akıyor ve pasları da döküyor. Güzel bir şey. Ben oldukça çok seviyorum bu pas sökücüyü. Bakalım devam edelim.
Evden bulduğum bir yağla bu yağlamayı yapıyorum. Tabii ki makine yağı kullansanız daha iyi. Gres yağı kullananlar da var. Bunlar biraz daha profesyonelce. Şimdi benimki tabii ki amatör. Yani günü kurtarmaya çalışıyorum. Bisikletin ömrünün biraz daha uzun olmasını sağlıyorum. Sonuçta çok fazla da vaktim yok bu işler için. Siz de bu şekilde yağlama yapabilirsiniz. Bol bol sürün, bol bol sıkın.
Son rötuşlarımızı da yaptık ve hatta bitti. Frenlerimiz eskisi gibi değil. Daha erken kavruyor, daha güzel tutuyor. Zincirlerimizin yağını yaptık, bakımını yaptık. Bu birinci kullanıcı bakımı arkadaşlar. Yani çok da fazla şey beklememek lazım. Kanalıma abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.